Bu kız aslında dondurma yiyordu ama annesinden azar işitmemek için yalan söyleyip tavuk nugget yediğini söyledi. Fakat bir sonraki saniye kimsenin hayal bile edemeyeceği bir şey oldu. Elindeki dondurma gerçekten tavuk nugget'e dönüştü. Hatta masadaki dondurma kasesi bile buzdolabındaki artan tavuk parçalarına dönüşmüştü. Bu sadece başlangıçtı. Kız hala neler olduğunu anlamaya çalışıyordu ki telefonu çaldı. Arayan en yakın arkadaşı Lena'ydı. Yolda eski erkek arkadaşına rastladığını anlatıyordu. Ama Ella onun aşk hikayesiyle hiç ilgilenmiyordu. Bu yüzden şu an konuşamam dedi. Ama tam o anda sesi gerçekten kesildi. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın ağzından tek bir kelime bile çıkmıyordu. Sonra dondurmayla ilgili olan sahneyi hatırladı. Hemen Lena'ya konuşamıyorum diye mesaj attı ve o an sesi geri geldi. Gerçeği test etmek için bir mesaj daha attı. Mavi bir tişört giyiyorum. Aşağı baktığında tişörtünün gerçekten mavileştiğini gördü. Artık Ella aşırı heyecanlanmıştı. Akşam yemeğinde pizza yiyorum diye mesaj yazdı. O anda masadaki kızarmış tavuk pizzaya dönüştü. Sonra gözü sınav kağıdına takıldı ve sınavdan tam puan aldım diye yazdı. F notu olan kağıt anında A artıya dönüştü. Tam o sırada telefonu tekrar çaldı. Lena, bu garip mesajları neden gönderiyorsun Ella? D J Joe, inanamazsın. Şu an o kadar mutluyum ki sanki bir cin dileğimi gerçekleştirdi dedi. Ama bunu söylediği anda tuhaf bir şey olmaya başladı. Lena'nın bedeninin yavaşça küçüldüğü görüldü ve sadece birkaç saniye içinde koltuğun üzerinde sadece kıyafetleri kaldı. Ella bir deniz kabuğuna dönüşmüştü.